Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ceekvr Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. ceekvr'da belirttiğimiz potansiyel destek hedefine yaklaştık arkadaşlar. Güncel fiyat şu anda sıfır nokta on beş bin yedi yüz yedi seviyesinde ve sıfır on beş bin iki yüz kırk beşte ceekvr'ın bir destek bölgesi bulunuyor. Bu destek gün içerisinde denenme potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Tabii ki tutunum sağlanması durumunda işin rengi değişir. Burası önemli bir destek seviyesi, alınabilecek tepkiyle birlikte e, bu seviyeden sert bir yükseliş yaşanabilir arkadaşlar. Yani bu destekten alınacak tepki ceekvr'da doğrudan önce sıfır on dokuz bin yüz elli sekiz kırması durumunda sıfır yirmi bir bin sekiz yüz elli dört seviyelerini getirme potansiyeli taşıyor. Ancak şöyle de bir durum var. E, destek olarak ne kadar e, tepki de önemli bir rol oynuyorsa arkadaşlar, kırılım ve kapanışta da e, o denli önemli bir rol oynuyor. Çünkü önemli bir destek bölgesi, kırıp altında gerçekleştirebileceği bir kapanışta önemli bir direnç görevi görmesi sağlanacak bu sefer arkadaşlar, altında kaldığı için ve yukarı yönlü hareketlerde zorlanacak ve satış baskısına maruz kalması durumunda ise sıfır on bin beş yüz doksan sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanabileceğini söyleyebilirim sizlere kısa vadede ceekvr için. Onun dışında dostlarım, ceekvr için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.